Merhaba arkadaşlar, ben Yavuz Şef, şantiye kanalıma hoş geldiniz. Uzaktan şantiye stajı video serimizin üçüncü bölümüyle karşınızdayım. Bugünkü konularımız kazı, grobeton, temel altı su izolasyonu, temel donatı montajı ve beton dökümünü konuşacağız. O zaman kazıyla başlayalım. Kazı işlerine başlamadan önce kazı kotları ve kazı alanının belirlenmesi bizim için son derece önemli. Projemizde zemin iyileştirme uygulaması var mı ve kazı güvenliği açısından istenilen bir İKSA sistemi var mı? Zemin iyileştirmesi iyi olmayan zeminlerde, uygun olmayan zeminlerde adı üstünde iyileştirme yöntemine gidilir. Bunların en başında forekazık uygulaması gelir. Forekazık yaklaşık bir metre seksen doksan santim bir metre çapında delikler delinerek demir donatı ve beton dökümü yapılır. Bunların derinliği projesine göre değişir arkadaşlar. Yani yirmi metreden kırk metre, elli metreye kadar olabilir. Daha fazla da olabilir. Kazı güvenliği için bazı sistemlerimiz var. Yani atıyorum iki üç kat otoparkınız var temel yol kotunun altında. Yani on üç on dört metre bismillah deyip komple kazamazsınız. Kazarsanız zeminin türüne ve çeşidine göre sizin temel alanınıza bütün malzeme göçebilir. Bu yan parsellerdeki yapıların, binaların, yolların göçmesine, temellerinin kaymasına sebep olabilir. Böyle bir şey biz teknik olarak kesinlikle istemeyiz. Bunun için kazı yaparken yanal toprakların ve yeraltı sularıyla birlikte çok ciddi bir yanal basınç oluşur. Bu da bizim direkt temel alanımıza, kazı alanımıza doğru bir hareket etme eğilimindedir. Biz bunları tutmak için bu yanal gerilmeleri uyguladığımız bazı sistemler var. Bunların daha yani daha düşük seviyede bir dayanım sağlayan shotcrete uygulaması var. Ama daha derin kazılarda ankrajlı mini kazık uygulamasını daha önce ben de projelerimde yaptım, deneyimledim. Ve bizim için kotlar son derece önemli. Kazı kotlarımızı neye göre belirleyeceğiz? Sonuçta temel altında belli imalatlarımız var. Koruma betonu, grobeton, varsa, ihtiyaç varsa zemin türüne göre dolgu gibi katmanların kalınlıklarını hesaplayarak belli bir kazı kotu elde ediyoruz. Kazı kotlarımızı da belirledikten sonra kazımızı güzel bir şekilde tesviye ederek e, tamamlıyoruz. Burada e, bir önemli konu daha bahsedeyim. E, temel altı drenaj sistemi. Drenaj sistemimiz e, temel altına gelen yağmur sularının uzaklaştırılması için yaptığımız bir sistem.
Temel çevresini, yani temel alt kotu da olacak şekilde temelin etrafını drenaj borusuyla delikli sarı olur. Şuralarda bir yerde göstereyim. Ee, bu drenaj borusuyla e, dönüyoruz ve e, düşük bir kotta oluşturduğumuz e, rogara bağlıyoruz. Oraya da dalgıç pompa atıyoruz. O sürekli bizim hem şantiye sürecimizde hem binanın kullanıma, yapının kullanıma geldiği zamanda da aktif bir şekilde kullanacağımız bir drenaj çukuru elde etmiş olacağız. Biz genelde projelerimizde buraya toplanan yağmur sularını bahçe sulama gibi e, ihtiyaçlar için kullanıyoruz. Kullanılabilir. Yağmur suyunu da oradan bir şekilde kullanmış, sisteme geri vermiş oluyoruz. Grobeton nedir? Grobeton C on iki on beş sınıflar arasında zayıf bir betondur. Çok ciddi bir taşıyıcılığı yoktur arkadaşlar. Temel altında izolasyon yapabilmemiz için düzgün bir zemin elde etmek istiyoruz. Düzgün ve biraz da sağlam bir zemin elde etmek istiyoruz. Çünkü bunun üzerine temelimizin donatısı oturacak. Göçmeler, çatlamalar, patlamalar, yamuk yumuk bir demir montajı yapmak istemeyiz. Bunun için grobeton imalatımızı dökmemiz lazım. Grobetonun altına yani beş on santimde ben genelde mıcır döküyorum. Daha oturmuş güzel bir zemin elde etmek için. Yani beş on santim bir mıcır serdikten sonra onun üzerine yaklaşık on santimlik bir grobeton bizim için yeterli olacaktır. Artık grobetonumuzu döktük ve grobetonun üzerindeyiz. Yapacağımız ilk iş temel aplikasyonunu vermek ve temel izimizi ortaya çıkarmak. Ve temel kalıbımızı çakıyoruz. Temel kalıbını çaktıktan sonra izolasyon işlerimiz var. Hızlı bir şekilde izolasyon işlerimizi işlerimize başlayabiliriz. Burada membran dediğimiz malzeme kullanıyoruz genelde. Temel bohçalama dediğimiz bir sistem. Tamamen temeli bohça adı üzerinde bohçalama yöntemiyle tamamen alttaki yeraltı sularıyla tamamen izole etmiş oluyoruz. Tabii bu yaptığımız izolasyonu da korumamız gerekiyor. Bunun için de beş santim yine grobeton sınıfında bir betonla beş santim kaplıyoruz. beş santim koruma betonu döküyoruz. Ve artık demir imalatlarımıza başlayabiliriz arkadaşlar. Radye temel donatımızı da kısaca şöyle özetleyeyim. Alt donatı, sehpa donatıları, varsa ilave donatıları ve üst hasır dediğimiz üst donatı, en sonda perde kolon filizlerinin montajıyla demir donatı imalatımızı bitirip betona hazır hale geleceğiz. Tabii ki temel topraklama ve pis su giderleriyle ilgili tesisat işlerimizi de tamamladıktan sonra betonumuzu dökebiliriz. Burada e, organizasyon olarak Beton dökümleri, yani bin bin beş yüz metreküp betonlar olabilir. Uzun süren beton dökümleri oluyor arkadaşlar. Bunun için en az iki pompayla beton dökümünü sağlarsanız hem betonu soğuk derz yaptırmadan seri bir şekilde dökmenizde fayda var. Yani teknik olarak soğuk derzler zayıf beton kesitleri oluşturacaktır. Deprem anlarında e, binaya ciddi zararlar verebilir. E, mümkün olduğunca betonu e, soğutmadan e, sürekli dökerek ve iyi vibratör işlemi uygulayarak beton dökümünü en hızlı şekilde tamamlamamız gerekiyor. Tabi burada e, şehir, trafik e, vesaire e, koşullarını, hava şartlarını mutlaka değerlendirip beton programınızı o şekilde yapın. Yeterli sayıda ekip bulundurun. E, ekiplere aitse e, vibratörlerinin en azından e, yedek vibratörlerinin olması, e, elektrik tesisatının kontrol edilmesi, elektrik panolarının e, varsa e, yedekte e, jeneratör bulundurulması e, son derece önemli. Yani geç saatlere kalınacaksa e, mutlaka yeterli aydınlatmayı da şantiyenizde sağlayın. Bu da şantiye şefi olarak bizim sorumluluklarımızdan bir tanesi. Tabii iş güvenliğinden de kısaca bahsetmek gerekirse beton dökümlerinde mutlaka gözlük kullandırın arkadaşlar. Çünkü o beton dökerken sıçrıyor sürekli gözünüze. Bu da son derece önemli. Ve beton dökerken çok fazla yüksekten dökülmesine müsaade etmeyin. Yani maksimum hani kırk santimde betonun kırk santimden dökülmesi gerekiyor. Çünkü o zaman çok fazla ayrışmalar yaşanabiliyor. Yani şerbeti ve agrega birbirinden ayrışıp istediğimiz mukavemette, hani biz C otuz beş döktüğümüzü sanabiliriz ama bu ayrıştığı zaman daha düşük mukavemetlerde betonlar dökebiliriz. Burada beton numuneleriyle döktüğümüz beton birbirini tutmayabilir. Bu da teknik olarak son derece önemli. Beni buraya kadar izleyip beğendiyseniz abone olmayı unutmayın. Soru ve görüşlerinizi yoruma bırakabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.